Florida'nın sakin bataklıklarından biri, 2000 yılının Aralık ayında Mike Williams isimli bir adamın ortadan kayboluşuna tanık oldu. O gün sıradan bir ördek avı gezisi kurgulanmış bir komploya dönüşecekti. Eğer gerçek suç hikayeleri ilginizi çekiyorsa 1000 aboneye ulaşabilmemiz için kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bu şaşırtıcı ve ürkütücü hikayenin derinliklerine dalalım. 2000 yılının 16 Aralık sabahı Florida'nın Tallahassee eyaletindeki Seminole Gölü kıyısına yakın bir evde yaşayan 31 yaşındaki Mike Williams erkenden uyanıp karısıyla küçük kızına veda etti. Başarılı bir emlak değerleme uzmanı olan Mike, o sabah öğlene kadar döneceğini söyleyerek solo ördek avı için yola çıktı. Avcılığa meraklıydı. Karla kaplı havada keyifli bir av gezisi planlamıştı. O sabah teknesini indirdiğinde ne olduğu kimsenin aklına gelmemişti. Gün ilerledikçe saatler geçiyor, Mike hala dönmüyordu. Karısı Denise endişe etti. Evde Mike'ın arabası duruyor, botu hazırlıkta bırakılmıştı ama kendisinden hiç haber alınamıyordu. Bir süre sonra yetkililer ve gönüllüler seferber oldu. Gölde, kıyılarda arama çalışmaları saatlerce sürdü. Sonunda arama ekipleri Mike'a ait sandal ve kamyonetini buldu. Sandalın motoru açıktı, İçinde av silahı ve yemleri düzenli duruyordu. Fakat Mike'in bizzat kendisi yoktu. Ekipler 44 gün boyunca aramayı sürdürdü ama hiçbir sonuca ulaşamadı. Herkes onun tekneden düşüp boğulduğunu düşündü. Öyle veya böyle Mike ortadan kaybolmuştu. Aylar sonra yeni ipuçları ortaya çıktı. 6 ay geçtikten sonra bir amatör balıkçı su kenarında Mike'a ait yeşil bir av tulumu buldu. Birkaç gün sonra tulumun hemen yanı başında Mike'ın av ceketinin ve av ruhsatının parçaları bulundu. Bu deliller karşısında yetkililer açıklama yapmak zorunda kaldı. Mike'ın tekneden düşerek boğulduğu, cesedinin timsahlarca yutulmuş olabileceği öne sürüldü. Florida'da kış mevsimindeydi ve bu açıklama birçok kişiyi ikna etti. Fakat Mike'ın annesi Cheryl Williams bu izaha hiç inanmıyordu. Oğlumu timsah yuttu deseler bile bu işte bir bit yeniği var diyordu. Cheryl, oğlunun kazayla öldüğüne dair resmi açıklamaya inanmadı. Harekete geçti ve her şeyi araştırmaya başladı. Kışın timsahların aç kalacağını öğrendi. Doğa uzmanlarıyla konuştu. Bu sırada Florida valisine 9 yıl boyunca her gün mektup yazdı. Binlerce kez dava dosyasının yeniden açılmasını istedi. Sonunda ilginç bulgular elde etti. Kış aylarında timsahların avlanmadığı biliniyordu. Mike'ın çevresinde silahı açık bırakıp sırra kadem basması ise açıklanacak bir durum değildi.
Anne, Cheryl'in inadı nihayet meyvesini vermeye başladı. Cheryl'in baskısıyla 2004 yılında soruşturma tekrar açıldı. Bu kez cinayet ihtimali masaya yatırıldı. Polis yeniden tanıkları dinledi, balistik analizler yapıldı, sahil ve ormanlık alanlar gözden geçirildi. Ne yazık ki 10 yıllar önceki göl araması sırasında olay yeri tamamen taranmıştı. Yeni bir delil bulunması imkansızdı. Mike'ın bedeni hala kayıptı. Her çabaya rağmen olay göl kazasından öte bir iz vermiyordu. Dosya bir kez daha soğuk bir vaka olarak raflara kaldırıldı. Bu sırada ilginç gelişmeler yaşanıyordu. Mike resmi olarak ölü sayıldıktan kısa süre sonra Denise boşanma davasını geri çekip dul kocasının evine taşındı. Birkaç ay sonra Mike'ın çocukluk arkadaşı Brian Winchester hayatlarına girdi. Brian, Mike için hazırlanan milyon dolarlık hayat sigortası poliçesini düzenleyen sigorta acentesinde çalışıyordu ve meğerse o yıllarda Mike'ın poliçesini yenilemişti. Denise ile Brian 2003 ile 2005 yılları arasında evlendi. Bu durum mahallede birçok kişinin dikkatini çekti. İki eski dost artık yan yana yaşamaya başlamıştı. Herkes anlam veremiyordu ama arka planda çok daha karanlık bir komplo vardı. Yerel dedikodular yayıldı. Denise ile Brian ortadan kaybolmadan çok önce gizli bir ilişki yaşıyor olabilirlerdi. O dönemde Brian'ın eşi Kathy, düğün yüzüğüyle hüzünlü bir şekilde "Sırtımdan bıçaklandığımı hissettim" diye yakındı. İnsanlar Mike kaybolur kaybolmaz bu üçünlü ilişkiye kulak kabartmıştı. Kayboluş günü bile Denise'in "Evde bebeğimizle bekliyorum" dediği söylenmişti. Herkes aslında daha fazlasından şüpheleniyordu. Ancak Florida yasaları karı kocayı koruyordu. Denise ve Brian evli olduğu sürece birbirleri aleyhine ifade veremezdi. Bu yüzden yıllarca çift sessiz kaldı, kimseden bir itiraf çıkmadı. Denise ve Brian hayatlarına devam etti. Görünüşte mutluydular. Kamuoyu ilgisi azaldı, olay soğuk vakalar arasında anıldı. Bir dönem Mike'ın hikayesi suç belgesellerinde, TV programlarında konuşulsa da asıl hareket 2016'da başladı. O yıl Aralık ayında Brian ile Denise'in evliliği çatırdadı. Denise boşanmaya karar verdi. Ertesi gün Brian kadınlığa zorla ile suçlandı ve tutuklandı. Polis bu fırsatı kaçırmadı. Brian'a bir teklifte bulundular. Eğer Mike'ın akıbetini açıklarsa ve cinayeti itiraf ederse önceki suçlamaları geri çekilecekti. Brian kabul etti ve kayıtlar başladı. Brian'ın itirafı dehşet vericiydi. 2017 başında o sessiz polis kayıtlarında anlattığına göre Mike'ı o sabah evinden alıp benzin istasyonuna götürmüştü.
Birlikte Seminole Gölü'ne gittiler. Teknede avlanıyor gibi yaptılar. Brian söylediğine göre bir ara Mike ayakta dengesini kaybetti, saldan düşüp yüzmeye başladı. Brian paniğe kapıldı. Cebindeki tabancayı çıkardı ve Mike'ın alnına ateş etti. Daha sonra Mike'ın cansız bedenini tekneden karavanın arkasına koydu, tekneyi geri bırakarak cesedi yakınlardaki bir bataklığa gömdü. Tüm bu plan üzerine kaza süsü vermek için önceden hazırlanmıştı. Brian'ın itirafıyla bir gecede soruşturma yeniden alevlendi. 2017 Ekim'inde Florida polisi Kar Gölü kıyısındaki gösterilen noktada kazı yaptı. Adamın işaret ettiği bataklıkta Mike'ın iskeleti bulundu. İskeletin çevresinde Mike'ın evlilik yüzüğü, av eldivenleri ve tüfeğine ait parçalar vardı. Adli tıp raporu başına av tüfeği saçması gömüldüğünü gösteriyordu. Anlaşılıyordu ki Mike kaza değil, kurşunla öldürülmüştü. Bu kanıtlar ortada dururken adalet kaldığı yerden devam etti. Mayıs 2018'de Denise Williams cinayet, cinayete azmettirme ve suça yardım suçlarından tutuklandı. Mahkeme salonu olayın detaylarıyla çalkalandı. Savcılar Brian'ın ince kayıtta yapılan itiraf konuşmasını dinletti. Olay adım adım anlatıldı. Denise ise suçlamayı reddetti ve "Ben hiçbir şeyden haberim yoktu" dedi. Ancak jüri kararını verdi. 2018 Aralık'ında Denise tüm suçlardan mahkum edildi. 2019 Ocak'ında kendisine müebbet hapis cezası verildi. Bu davada işler yine bitmedi. Denise'in avukatları temyize gitti. 2020'de üst mahkeme, Denise'in eşi öldürme planında aktif rol oynamadığını savunarak cinayet suçlamasını kaldırdı. Yine de komplo suçunu kabul edip bu cezayı onadılar. Sonuçta Denise Williams 30 yıl hapis cezası ile kalmaya mahkum edildi. Başka bir deyişle önceden planlanan cinayete yardım ettiği gerekçesiyle ceza aldı, ömür boyu hapis hükmü kaldırıldı. Tüm bu gerçekler ışığında konuşacak olursak şunu söyleyebilirim. Mike Williams davası aslında insana birçok ders veriyor. İlk olarak para hırsı ve tutkunun insanı nasıl karanlığa sürüklediğini gördük. Kendi arkadaşına güvenen, yılana sarılan insan profilini gördük. Buna rağmen adalet tecelli etti ve gerçekler gün yüzüne çıktı. Mike'ın cesareti timsah öyküsünün ardındaki acı planı ortaya çıkardı. Sonuç olarak bu olay bize gösterdi ki bir cinayet planı ne kadar akıllıca kurulursa kurulsun ardındaki ihanet sonunda bir gün su yüzüne çıkar. Mike'ın cenazesi bulundu, katiller yargılandı. Geriye ise onca yıldır ona inanmaktan vazgeçmeyen bir annenin emeği ve acısı kaldı. Son olarak kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.